Ay bu saatte de kim arıyor? Aa, kim arıyor ya? Bizi uyandırmış bu saatte. Neyse ben gene uyuyorum. Tamam dur açayım. Alo? Abla? Ne? Abla mı? Ne? Abla mı? Birazdan söyle. Alo alo alo. Abla biz size gelecektik de. Ha, bize mi gelecektiniz? Evet. Yani müsait misiniz? Tabii ki müsaitsiz. Şey o zaman kahvaltıda görüşürüz. Aa, tamam o zaman çok iyi. Peki yanında birisi gelecek mi? Evet Ömer de gelecek. Ay tamam. Biz kahvaltıyı falan hazırlarız sonra geliriz. Tamam. Hadi bay bay. Bay bay. Aa kardeşlerim geliyor. Kardeşlerim mi geliyor? Özlemişsindir. Ay tabii ki özledim. Ay neyse ben hızlıca şimdi şey yapmalıyım. Önce ben bir elimi yüzümü falan yıkayayım. Tamam sen yıka. Hemen şuradan elimi falan. Ay. Hemen şuraya çık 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 çık. Ay. Aa. Tamamdır. Şimdi düzgün de dişimi fırçaladım. Bir de gargara. Çık çık çık. Ay tamamdır şimdi hazırım. Sen hızlıca hadi sen hazırsın değil mi? Evet hazırım. Tamam o zaman sen çocukları uyandır tamam. Şu telefonu da alayım. Gidiyorum ben çocukları uyandırmaya tamam. Kızım uyanmış mı? Bak ona da. Tamam bakarım ona da. Aa, kızım bu saatte neden uyandın? Baba da bir 5 dakika falan oldu. Aa tamam. O zaman sen şu ki tombiyi bırak. Annen, ay Ayşe teyzem ve Ömer amcan gelecek. <gasps> Ayşe teyzem ve Ömer amcam mı? Aa, çok güzel. Tamam babam. Neyse o zaman ben biraz bekleyeyim, annemle birlikte aşağı ineriz. Tamam ben çocukları uyandırıyorum. Tamam. Kızım uyandın değil mi? Ama yani şimdi uyanmadın değil mi? Çünkü Ömer Ayşe teyzem ve anne babam bana söyledi. Tamam kızım çok heyecanlıyım çünkü onları bayağı bir özledim. Evet anne özlemişsindir.
Hemen şuraya. Çocuklar hadi uyanın. Çocuklar. Çocuklar. Ay baba ne oldu ya? Güneşin köründe bizi kaldırdın. Ya çünkü Ayşe teyzem ve Ömer amcan geliyor. Ne? Ömer amcam mı? Ne? Ayşe teyzem mi? Çocuklar evet onlar geliyor ama hızlıca bizim hazırlanmamız lazım. Oley o zaman Ömer amcam geliyor. Ayşe teyzem geliyor. Tamam çocuklar. Anne hadi o zaman biz asansöre binelim. Hızlıca gideceğiz. Zaten anneniz çok heyecanlı. Gönlü kopacak. Neyse çocuklar hızlıca binelim inelim biz. Ay çocuklar cidden çok heyecanlıyım. O zaman çocuklar siz geçin oturma odasına. Tamam anne biz geçeriz. Geçtik. Tamamdır. Anne direkt ben oturuyorum. Kızım gel şuraya. Anne ben hiç uğraşamam. Direkt şurada biraz hava alayım. Oh. Hemen bahçeyi suluyorsun. Uf tamam ya bahçeyi sularım. Şöyle hemen suladık. Neyse ben geri gideyim şimdi. Anne ben bahçeyi suladım. Şimdi biraz hava alacağım. Kızım gel şuraya. Ver elini. Ver. Ver şu elini. Ha. Gel bakayım buraya. Yemek hazırlayacağız. Ben de size yardım edeyim mi? Evet çok iyi olur. Tamam o zaman ben şunları koyup geliyorum. Hemen şuraya koyayım işte. Telefonum nerede dursun? Şurada dursun. Neyse geliyorum. Geldim çocuk arkada durun. Tamam anne. Ay baba ya. Neyse hadi biz bir şeyler falan hazırlayalım. Tamam. Bence kesinlikle 5 dakikada hazırlayamazlar. Bence de hazırlayamazlar. Aa, şuradaki oyuncaklarımızla oynayalım mı? Oynayalım da nasıl alacağız ki onları? Aa, benim tırmanma gücüm var ki şu koltuktan şuraya zıplayayım. Şuradan şuraya zıplayayım. Şimdi alabilirim. Dur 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 alamıyorum ya. Aa, dur aldım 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 aldım. Şimdi nasıl ineceksin oradan süper zeka? Çekil oradan koltuğa atlayacağım. Ay koltuğu kırarsan annem bizim kumbaramızdan alır ha. Ay, benim kumbaramdan değil senin kumbarandan. Öf ya kırmam merak etme. Hop.
Ay hayır, toz ettin. Ya bir şey olmaz, hadi oynayalım. Şunu sen bu ol. Tamam. Ben de balayım. Merhaba, merhaba. <laughs> Çok güzel bir oyun kurdum. Heh. Son sandviçi de koyduk mu? İşte bitti. Ay kardeşimin de evi çok güzelmiş. Ama abi sen daha onun arka bahçesini görmedin. Bu ön bahçesi. Aa, burada ne güzel bir köpek varmış. Ay bugün de güzel günü galiba. Ay çok güzel. Abi sen de sevsene. Ben biraz köpeklerden korkalım. Gel şuraya. Tamam abi ya, ne yaptık ki? Neyse şurayı bir basalım. Bu nasıl bir zil ya? Cidden bu nasıl bir zil? Neyse bakalım kim kapıyı açacak. Aa! Ömer amcam! Ayşe teyzem! Koş koş! Hemen açalım onlara kapıyı. Çıkın. Ay! Ayşe teyze! Ömer amca! Sizi çok özledik. Can, çok güzel. Ay çocuklar bir içeri girseydik keşke. Dur, ay, tabii ki geçelim. <laughs> Çok güzel. Ay geldiler, ben onların yanına gidiyorum. Tamam git. Canlarım benim. Ablam benim. Ay sizi çok özledim. Biz de seni özledik. Ay canlarım benim ya. Ayşe abla. Ne oldu canım? Saçındaki boyayı nasıl yaptırdın? <laughs> Onu çok eskiden yaptırmıştım, hatırlamıyorum. Aa tamam. Senin ablanın da bu saçtan var. Evet o da, ben ona sordum hatırlamıyorum dedi. Belki sen hatırlarsın diye sordum. Tamam o zaman. Peki Ahmetler, Meryemler nerede? Ay birazdan gelirler onlardan. Baba, abla gelin. Baba bizi çağırıyorlar, gel. Tamam kızım geliyorum.
Aa, geldik. Ay sizi çok özledim. Biz de seni özledik. İyi ki varsınız. Seni iyi ki var. Sen de iyi ki varsın. <laughs> Çok teşekkürler. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hadi o zaman içeri geçelim. Evet, içeri geçelim. Ay oğlum geldim. Hadi o zaman oturun sofraya. Şey abla, bizim sana bir hediyemiz var da dur getiriyorum. Abla getirdim. Ay ne gerek vardı. Neyse. Bu benim hediyem. Al önce bunu aç. Tamam. <gasps> Güzel bir gül. Ay çok güzel kokuyor. Evet abla, özellikle seçtim. Ay ne gerek vardı. Ben buna bir vazo bulup geliyorum. Ne gerek vardı ya. Neyse hemen şuradan bir vazo bulalım. Ah, vazo varmış. Ay çok güzel de kokuyor. İşte vazomuzda çiçeğimiz. Koyalım. Hah, prenses akıllı dur tatlım. Charlie sen de akıllı dur, tamam mı? Birlikte oynayın hadi. Ay çok teşekkürler. Abla bunu aç. Bunu da Ömer'den. Ömer ne almış acaba? <gasps> Ömer, bu benim en sevdiğim kitap. Ah, ya bir şey değil o kardeşim. Ay çok teşekkür ederim abi. Ay, gerçekten de bayıldım buna. Bir şey değil. Bunu da hemen kitaplığıma koyayım. Bunu okuyacağım. Neyse o zaman hadi sofraya oturun. Size oturun istediğiniz yere. Abla neden öyle diyorsun? Yabancı mıyız biz? Ama evime yeni geldiniz. Ay ben de kurt gibi açım gerçekten. Evet. Ömer amca, Ayşe teyzemin yanına ben oturacağım. Çekil. Tamam tamam. Otur sen oraya. Ah canım benim ya. Tamam ben de buraya otururum. Ben de Ömer amcamın yanına. Ben de oturayım. Ay ellerinize sağlık. Ben direkt yiyip gideceğim. Tamam. Ellerine sağlık anne. Ellerine sağlık kızım. Ben şuraya bunları isterseniz yiyin de bana verin, ben yıkarım. Tamam. Gerçekten de nefis. Evet nefis. Yiyeyim. Gerçekten de nefis. Tabakları toplayayım. Tamam kızım, alabilirsin. Al bakalım.
Ay abla al bunu. Tamam. Anne siz oturun. Tamam kızım oturalım. Son zaman ben bulaşıkları yıkıyorum. Ama biraz otursaydın keşke. Yok anne ya, gerek yok. Hah, neyse şurada bulaşıkları yıkayayım. Ben şöyle yıkayalım. Acaba hepsini yıkayabilecek miyim? Hepsini yıkadım. Neyse şunu buraya bırakayım. Bakalım bugün neler varmış. Ay canım bülbülüm benim. Gel elime gel. O uçma kız. Ses çıkarma. Kon masaya. Ay, acaba neler varmış? Ay bu da şey tuttu. Neyse. Çocukların tabletinden bakayım. Ne kadar da değişik şeylermiş bunlar. Yemeğimizi yediysek artık dışarı çıkalım. Evet dışarı çıkalım. O zaman ben buraya oturayım. Tamam. Tamamdır. Şu telefonumu unutmuşum burada. Şunu alabilirsin abi. Al enişte. Bu arada abi bu arada Ömer abi bunu sana yap. Bunu size yaptım. Bu arada yani bu Türk kahvesi ben güzel yaparım. Abla sonra içeriz. Yani şu an benim bildiğin oturdu karnıma. Çok yani sonra içeriz ama. Evet sonra içeriz. Bizi şimdi rahatsız etmeyin. Biz oyuncaklarımızı alacağız. Ha? Yok bu dursun. Abla ya bizim tabletimizle ne yapıyorsun? Bir şeylere bakacaktım ya sadece. Tamam tamam bir şey olmaz. Neyse. Bizi rahatsız etmeyin. Biz burada oyun oynuyoruz. Orada oyun oynamayı çok severler. Belli zaten. Sizin bir de hayvanlarınız vardı. Köpeğiniz, kediniz, kuşunuz, hamsterınız. Ha, evet evet. Onları da isterseniz önce biraz sohbet edin sonra gösterin. Tamam sonra gösterirsin. Birkaç dakika sonra. Artık sohbetimizi ettik. Şu kahveme de bir bakın. Tamam tamam bakarız merak etme. Nefis nefis. Abla ben bir tane daha alabilir miyim? Tabii ki alabilirsin. Neden söylüyorsun? Hemen dökelim. Abla gerçekten bayıldım.
Evet, bayılın tabii ki. Çok güzel yaparım ben Türk kahvesini. Hadi o zaman artık hayvanlarına bakalım. Tamam, adını da koyduk şimdiden. Çok güzel adları var. Heh, burada işte bunlar. Bu Charlie çok tatlıdır. Abla ben kucağıma alabilir miyim? Tabii ki alabilirsin. Ay bu çok tatlıymış. Abla ben de alacağım. Tamam, al bakalım. Ay bu havluya da çok tatlı. Ay bu da prensesimiz. Ay bu da çok tatlıymış. Ay çok güzel miyavlıyor. Bana da ver. Alabilirsin. Ay çok tatlı. Bu da şeyimizin, prensesimizin oyuncağı. Bu da Charlie'mizin oyuncağı. Daha yok mu? Yok yok var. Hamsterımız ve köpeğimiz var bir tane daha. Bir tane de üst katımızda şeyimiz var. Üst katımızda bir tane üst katımızda kızıma aldığımız bir kedi var. İşte bu da hamsterlarımız. Ay abla bunlar çok tatlı. Ben de bakayım. Ay cidden bunlar çok tatlı. Bayılıyorum. Tamam o zaman şimdi çıkış kata gidelim, oradakini de göstereyim. Yok onu biz sevdik sevdik. Abim tek korkardı hayvanlardan. Söylemesene. Ya abi korkuyorsun sonuçta, neden utanıyorsun? Neyse isterseniz üst kata çıkalım. Hayır. Damla burada da bir hayvanımız var. Burada. Aa, kuş bu. Evet çok tatlıdır. Onun adı Bülbül. Aa, Bülbül mü? Ay çok tatlı abla bu. Evet o çok uysaldır. Şey bırakayım. O zaman üst kata çıkalım. Üst katta neler var peki? Üst katta çocukların odası. Sonra Meryem'in odası. Bir de bizim odamız var. Bir de bir tane bahçe var. Bir de asansör işte. Bir de banyo var. Tamam. O zaman biz üst kata... Çocuklar biz üst kata çıkıyoruz. Tamam. Ha, tamam çıkalım hemen üst kata. Çok merak ediyorum üst katımızı. İşte üst katımız. İşte önce çocukların odasına gidelim. Tamam gidelim. Şöyle. Çocuklarınız da burada özellikle eğleniyorlar, böyle çikolata falan da koyduk. Keşke bizim de çocuklarımızda olsaydı böyle şeyler. Evet. Burada bir sürü tabletleri var öyle. Bir sürü tablet.
Böyle bir tablet gördüler, istediler. Böyle de bir tablet gördüler, istediler. Bunu da gördüler, istediler. Bir de üst katta bir sürü tabletleri var, gördünüz. Evet abla, siz bu parayı nereden çıkarıyorsunuz? Ah, çocuklar isteyince alıyoruz maalesef. Tamam. Burada işte bunların oyun yeri. Burada kahve. Abla, onun içinde çay var mı? Kız tabii ki yok. Onlar kahvecilik falan oynuyorlar. Muhammed gerçekten kahvecilik mi oynuyor? Oynuyor tabii ki o da. Burada da şeker falan koyduk. Bunların kavanozu bitirince biz başka şekerler falan da koyacağız. Burada kızımın Barbie evi. Burada kızımın bunu çok istemişti, o yüzden almıştık. Burada böyle değişik eşyaları var. Burada da dolapları var. Yani burası çocuklarımızı bayağı bir eğlenceli bir oda yapmak istedik. Gerçekten de eğlenceliymiş. Burada tablolar falan astık. Neyse, burası da yürüyüş yeri. Burası da kızımın odası. Ha, işte burada da tombiğimiz var. Aa, bu çok tatlı abla. Ben de bakayım. Gerçekten bu çok tatlı. Ay cidden bu çok tatlı abla ya. Neyse, kızımın da böyle sana bu bayağıdır duruyor. Bunu küçüklüğünden beri sarılıp uyuyor. Burada kıyafetleri var. Bir tane tulumu var. Bunları kışın giyiyor. Burada işte mesela spora giderken bir tane çantası var. Bir tane çok pahalı alınmış bir parfüm var. Yani böyle. Yani kızımın da burada bir tane ıslak mendili var. Koyalım. <laughs> Kar küresi var. Aslında onları çocuklara almıştık. Kızım çok istedi. Yani kardeşlerini onlara verdi. Süslenme yeri var. Ay çok güzelmiş. Burada işte kışlık şapkaları falan. Güneş kremi. En sevdiği parfümü. Burada işte belgeleri var. Sonra 0 almıştı. Sonra A aldı. Onu saklıyoruz. Sonra işte kredi kartları falan var. 2 tane telefonu var. Eski diye yeni aldık. Saç sahipleyici var. Sıkarsan buna bir şey demez, değil mi? Tabii ki demez. Sıkalım hatta. Burada işte YouTuber benim kızım. Böyle bir kamerası var. İyiymiş.
Burada da çalışma yeri var. Burada da bir sürü de çanta aldık. Bir sürü çanta aldırdı bize. En sevdiği bu. Okula giderken bunu giyiyor. Bir de çarşılara falan giderken bunu giyiyor. Galiba bize yeni bir çanta daha aldıracak. Çünkü diğer çantası kayboldu. Böyle bir yerlere giderken falan çantası kayboldu. O yüzden yeni falan aldırır kesin. O zaman direkt banyoya geçelim biz. Burada banyomuz var işte. Şunu yanlışlıkla ben koymuşum. Siz geleceksiniz aceleyle. Evet. Burada bir tane işte bizim odamız bura. Kız abla bu altınlar ne? Ay bir şey değil ya. Vallahi zenginsiniz. Ay deme öyle. Burada işte eniştenin şeyleri, benim şeylerim var. Burada da bahçemiz var. Burası çok güzel. Burada çok güzel hava alınıyor. Yani burasını ben çok seviyorum. Evet ama çok güzel. Bir de siz bayağı bir bitki yetiştirmeyi seviyorsunuz galiba. Evet tabii ki seviyoruz. Neyse o zaman inelim aşağı. Biraz daha sohbet edelim. Tamam abla. İnelim. Ben en çok çocukların odasını sevdim. Bir de kız Meryem'in odasını. Evet onlar da güzeldir. Abla gerçekten evinize bayıldım. Burada, evet güzel aslında. Peki çocuklara abur cubur veriyor musunuz? Yok, sadece hafta sonları verebiliyoruz abur cuburu. Ya, iyi yapıyorsunuz var ya. Evet iyi yapıyoruz. Çünkü yiyince gerçekten yiyorlar. Mesela bir tane kutumuz var bizim. Onu bitirirler isterse. <laughs> Evet siz de sağlığınızı düşünüyorsunuz. Abla bir tane daha kahve alabilir miyim? Alabilirsin. Gerçekten kahvene bayıldım abla ya. <laughs> Bayılırsın tabii ki, çok güzeldir. Ay abla dur. Annem arıyor. Alo annem. Alo oğlum. Bize gelsenize. Aa, geliriz de anne, şu an ablamlardayız. Tamam oradan çıkarken bize gelirsiniz. Tamam tamam geliriz. Tamam tamam anne geliriz. Tamam tamam tamam. Hı hı, tamam. Annemler bizi istiyormuş. Birazdan çıkarız o zaman biz. Tamam tamam. Abla bunu çantana koy. Tamam koyuyorum. Birkaç dakika sonra. Abla artık biz çıkalım istiyorsanız. Tabii tabii istediğiniz zaman çıkabilirsiniz. Tamam o zaman hadi görüşürüz. Gidiyor musunuz? Ya hemen mi ya? Hemen gidilir mi?
Ama çocuklar tabii ki hemen gelecekler yani. Of ya, ama yakın zamanda gene gelin. Tabii Ömer'den zaman bulabilirsek geliriz. Ömer abi, zamanın olsun bir zaman. Hadi çocuklar, karşılamaya gidelim onlara. Tamam. Gidelim. Dur. Gitmeyin şu an. Abla, Ömer abim ve Ayşe teyzem gidiyor. Hadi onları karşılamamız lazım. Ay, tamam, oyuna dalmışım. Ah. Gel abla. Keşke daha çok dursaydınız. Abla daha çok durmak isteriz. Ama şimdi annem de bizi istedi. O yüzden onlara da bakmak istiyoruz. Tamam. Hı, tamam. Ben de geliyorum. Heh, tamamdır. Abla gerçekten ama evinizi çok sevdim. Eviniz gerçekten çok güzel. Ay, tabii teşekkürler canım. Görüşürüz ama yakın zamanda gene gelin. Ay ben seni yerim ya. Ben seni yerim ya. Abla bu arada çocukların çok tatlı. Tatlıyızdır tabii. Ay bir şey değil tabii ki. Maşallah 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 maşallah. <laughs> Neyse. Artık sizi yolcu edelim. Evet çocuklar, artık yolcu etmeyelim. Hadi o zaman görüşürüz ablam. Görüşürüz. Gene yani evimiz müsait. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz. Tamam hadi bay bay. Bu arada şu burada kapının önündeki oturan şeyin, ay köpeğin adı ne? Karabaş onun adı. Aa, Karabaş mı? Çok tatlıymış. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Ay tatlı Karabaş seni. Ay çok tatlı ya bu da. Neyse hadi biz gidelim. Öf ya, onlar gitti, eğlence bitti. Tamam tamam. Hadi bugün çok uslu durdunuz. Size bir tane abur cubur verelim. Oley! Abur cubur, abur cubur, abur cubur. Baştan abur cuburumuzu alalım. Dur çok alamadım. Hı. Tamamdır. Bundan verelim mi? Hayır, cips. Heh, alın bakalım cipsinizi. Koyalım. Ya bir tane daha verseydin anne. Kızım hadi onun bölüşüp yersiniz. Yum, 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 yum.
Çok güzeldi anne. Çok teşekkürler. Tamam o zaman çocuklar hadi. Oyununuzu isterseniz siz devam edersiniz. Tamam. Ben gene burada oturacağım. Hava almak istiyorum ben. Tamam otur. Biz de burada oyun oynarız. Taş kağıt makas. Ben de gene hayvanlara yemlerini veririm. Kedinin yemini de verelim hemen. Yani ben prensesim ve Charlie'nin yemeğini veriyorum. Tamam. Charlie ister misin? Ha, istemezsin. Tamam. Ay sen ne ye? <laughs> Ay çok tatlısınız ya. Yiyeceğim ben sizi. Neyse. Arkadaşlar bu videomuzu beğendiyseniz like etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız da abone olun ve like atın. O güzel yorumlarınıza bir sürü kalpler atacağım. Bay bay.